Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hem tavada yufka açmayı hem açtığımız yufkayla börek tarifi vereceğim size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok iştah açıcı bir börek oldu. Malzemelerimiz altı bardak un, bir çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay kaşığı şeker, bir çay kaşığı tuz, bir paket maya ve iki çay bardağı su. Bu arada sütümüz ılık olacak arkadaşlar. Hepsini bir arada karıştırıyoruz ilk önce. Sıvı yağımızı da ilave ediyoruz. Tekrar karıştırıyoruz sıvı yağımızı da. Ve suyumuzu ekliyoruz. Suyumuzu yavaş yavaş ekleyelim. Ve hamurumuzu güzel yine yoğuruyoruz. Yaklaşık dört dakika falan yoğurdum ben hamurumu. Evet, gördüğünüz gibi üzerini kapatıyoruz. Yarım saat beklettikten sonra hamurumuzu küçük küçük bezelere ayırıyoruz. Yani tavamın yirmi sekiz santim olduğu için tavamın büyüklüğüne göre bezelere ayırıyorum. Üzerine un serpeliyorum tepsimin ve üzerini bir tane folyo ile kapatıyorum arkadaşlar. Böyle bir on beş yirmi dakika beklettikten sonra hamurumu açmaya başlıyorum. iki kaşık unla bir kaşık nişastayı küçük bir kaseye koydum. Onları yavaş yavaş ekleyerek yufkamızı açıyorum. Çok kolay bir şekilde açılıyor. Ben ilk başta bütün yufkalarımı açtım. Ondan sonra pişirme işlemine geçtim.
Tavamızı önceden ısıttık orta derecede ve iki yufkayı üst üste koyarak tavamıza koyuyoruz. Ve alttaki yufkanın pişmesini bekliyoruz şimdi. Evet, çevirdik. Hemen üstüne tekrar yeni yufka koyuyorum. Hemen çevirir çevirmez tekrar yeni yufkayı üzerine koyuyorum. Böylelikle kurumuyor arkadaşlar yufkamız. Bir tarafı pişiyor. Öbür tarafı da buharında pişiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tavamda oldu. Yufkalarım pişti. Şimdi alıyorum hepsini, yumuşacık. Ne bir sertleşme ne bir e, katılaşma yok. Evet, yufkalarımız hazır. Hepsi yumuşacık, sıcacık. Böyle ben fazla e, yufkalarımı poşete koydum, buzdolabı poşetine. Bir hafta buzdolabında bekletiyorum böyle. Oradan alıp alıp sahurda veya ne zaman lazımsa size börek yapıyorum. Gördüğünüz gibi şimdi börek yapıyorum. Pişmiş tarafını iç kısmına koyuyorum. Pişmemiş tarafını öbür arka kısmına koyuyorum. Evet, tavamıza az bir yağ koyduk ve pişirmeye bırakıyorum böreklerimi. Bakar mısınız arkadaşlar, görüntüsü ne kadar iştah açıcı oldu. Çok leziz görünüyor. Çıtır çıtır dışı. Her tarafını kızarttım. Şimdi servis tabağıma alıyorum. Evet, şimdi tadına bakalım. Evet. Kıtır kıtır. İçindeki peynirleri. Tadı da enfes. Yapanlara afiyet olsun. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim.